Ganoderma ve Spirulina. D X N'in kurucusu ve C E O'su Dato Doktor Lim Siow Jin ile görüşme. Malezya Alor Setra D X N Çiftliği, bir Ekim iki bin on beş. Ganoderma ile nasıl tanıştınız?
Etrafımda gördükleriniz Ganoderma. Japonya'daki Ganoderma'dan çok farklı. Ayrıca Çin'de bulunan Ganoderma'dan da çok farklı. Çünkü bu tropikal bir Ganoderma. Evet. Son yirmi üç yıldır insanlar Ganoderma'yı nasıl keşfettiğimizi soruyorlar sürekli. Malezya ormanlarında gözünüzün gördüğü her yerde Ganoderma bulabilirsiniz. Yani her yerde bulmak mümkün. Kısacası ben Ganoderma ile seksenli yılların ortasında bin dokuz yüz seksen dört seksen beş civarında tanıştım. O da şöyle oldu. O tarihte Muda Barajı'nın ve çevresinin ziyaretine gitmiştim ve oradaki insanlar, orada yaşayanlar bana bu mantarı göstermişlerdi. Mühendis olduğum için bana güvendiler ve ne işe yarayacağını onlara açıklayacağımı düşündüler. Bu olaydan sonra Malezya ormanlarını sık sık ziyaret etmeye başladım ve pek çok Ganoderma gördüm. Ormanlarda hala yüksek ağaçların tepesinde ya da gövde kısmında irili ufaklı çeşit çeşit Ganoderma bulabilirsiniz. Evet, ardından bu ganodermalar üzerinde deneyler yapmaya başladık ve etkilerini araştırdık. İşte aralarından en etkili altı çeşit ganodermayı seçtik ve bunlar D X N'in ganodermaları oldu.
Neden öncelik olarak Ganoderma üzerinde çalıştınız?
Evet, neden Ganoderma? D X N'in ana ürünü. Pekala. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ganoderma geleneksel Çin tıbbında üstün bir pozisyona sahip. İlk önce Ganoderma ve arkasından Cordyceps, sonra da ginseng gelir. Ganoderma'yı tanımladığımda doğal olarak çok ama çok heyecanlanmıştım. Malezya'da belki ginseng bulunmuyor ama Ganoderma'mız var. <laughs> Bu nedenle Tanrı'nın bize adil davrandığını düşünüyorum. Ekipçe inanılmaz heyecanlandık çünkü bu olağanüstü bir bitki ve eğer bu ürünü doğru bir şekilde dünyanın her yerindeki insanlarla tanıştırmayı becerebilirsek pek çok insanın sağlığını geri kazanmasına yardımcı olabiliriz. Bu yüzden Ganoderma'ya ilk günden beri bu denli odaklanmış durumdayız. Dünyanın en büyük Ganoderma şirketi olmamıza rağmen hala yalnızca bu bitkiye odaklanıyoruz. D X N gerçek bir Ganoderma şirketi ve hep öyle kalacak.
İnsanların ve vücudumuzun neden Ganoderma'ya ihtiyaçları var?
İnsanların ve vücudumuzun neden Ganoderma'ya ihtiyacı var? Hadi o zaman biraz Ganoderma hakkında konuşalım. İnsanlar bize neden Ganoderma'ya ihtiyaçları olduğunu soruyorlar. Bunun cevabı çok basit. Çünkü Ganoderma bir gıda deposudur. Çünkü besinlerle doludur. Ganoderma'nın dört yüz çeşit besin içerdiğine inanabiliyor musunuz? Günümüzde insanların sağlık sorunları aslında dengesiz beslenmelerinden kaynaklanıyor. Dengeli beslenmedikleri zaman yetersiz besleniyorlar. Biz de Ganoderma ile dengeli beslenmelerini sağlayabiliyoruz. Bunun yanında Ganoderma'nın iki önemli fonksiyonu var. Biri detoks özelliği. Vücutta biriken toksinleri dışarı atar. İkincisi ise besin yönünden zengin olduğu için vücudun çalışmasını düzenler. Bu da vücudun kendini yenileyebilmesini sağlar. Biz sağlık sorunlarının iki nedenden kaynaklanacağını söyleriz. Ya vücutta biriken toksinlerden ya da vücut dengesinin kaybolmasından. Örneğin biri AIDS hastasıysa hastalığının sebebi istenmeyen bir virüs, yani bir çeşit zehirdir. Ya da eğer birinin kalbiyle ilgili sorunları varsa bunun sebebi kesin vücuttaki dengenin bozulmuş olmasıdır. Aklıma Hindistan'dayken beraber çalıştığım bir kalp cerrahı geldi. Yaklaşık yirmi bin açık kalp ve bypass ameliyatı yapmıştı. O da sonunda hastalarına D X N ürünlerini tavsiye etmeye başladı. Dediğine göre ne kadar çok ameliyat yaptıysa o kadar çok hasta geliyordu ve ameliyat ettiği hastaları ameliyattan altı yedi ay sonra aynı sorunlarla bu doktora tekrar geri geliyorlardı. Bu yüzden oldukça yorulduğunu söyledi. Ama Ganoderma ile hastalarının yarısını ameliyat olmaktan kurtarmayı başardı. Çünkü bu ürün tıkanıklıkları açabilme özelliğine sahip. En güzeli de şu, ameliyattan önce Ganoderma kullananlar daha sonra aynı sorunla artık geri gelmiyorlardı. Bu demek ki vücudumuz Ganoderma sayesinde dengesini koruyabiliyor. İşte bu nedenle modern hayatta Ganoderma çok önemli. Çünkü modern hayat toksinlerle dolu. Yetersiz beslendiğimiz için vücudumuzun pek çok kısmı düzgün çalışmıyor. Ancak Ganoderma ile detoks yapıp vücudumuzun dengesini sağlamamız mümkün. Kısacası bu bitki gündelik hayatımız için en mükemmel gıdadır. Evet.
Ganoderma ilaç mıdır?
İnsanlar sıklıkla bana şu soruyu soruyor. Doktor Lim, siz ne tür bir gıda takviyesi kullanıyorsunuz? Aslında Ganoderma hakkında konuşmamı istiyorlar. Ben de bu soruya şöyle cevap veriyorum. Benim gıda takviyelerim pirinç ve ekmek ama bunlar normal gıdalar diyorlar. Hayır, bunlar normal gıda değil. Benim gerçek gıdalarım Ganoderma ve Spirulina diyorum. Ganoderma ve Spirulina tüketiyorum çünkü bunlar besin ihtiyacımı tamamen karşılıyorlar. Bunların yanında ekmek, pirinç, kızarmış tavuk ya da ne istersem yiyebilirim. Bunlar benim gıda takviyelerim, normal gıdalarım. Çünkü Ganoderma bir ilaç değil, gerçek bir gıda. Çünkü besin değeri çok yüksek.
Bizimle Ganoderma ile ilgili en etkileyici ürün tecrübenizi paylaşır mısınız?
Bir gün Singapur'a yakın Malezya'nın güney kısmında Johor'da bir toplantım vardı. Yanıma Singapur'dan birini getirdiler. O kadar hastaydı ki taşıyarak getirdiler. Ona nesi olduğunu sordum. O çok ama çok zengin bir adamdı. Zamanında kendisi Çin'e gitmiş ve oradayken tanımlanamayan bir, bir virüs kapmıştı. Singapur'a dönünce bir sürü doktora, hastaneye gitmiş. Ancak durumu gün be gün daha kötüye gitmiş. Doktorlar elektromikroskopla virüsü görebiliyorlardı ancak bir türlü onu tanımlayamıyorlardı. Durumu gittikçe kötüleşti. Sonunda böbrekleri iflas etmeye başladı. Böbrekler zarar görünce yüzdeki deri kararmaya başlar. Bu yüzden çok hasta olduğu belliydi. Bana vücudundaki virüsün ne olduğunu sordu. Ben de ona son üç ay boyunca en iyi hastanelere ve laboratuvarlara gittiğini ancak virüsü tanımlayamadıklarını, benim tanıştığımız bu üç dakika içerisinde sahip olduğu bu virüsü tanımlamamın imkansız olduğunu söyledim. Bana doktorların ona iki ay yaşayacağını söylediklerini ve yakında öleceğini düşündüğünü söyledi. Ben de ona hayır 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 bunun o kadar kolay olmadığını söyledim. Nasıl bir virüsten etkilendiğini bilmek zorunda olmadığımızı söyledim kendisine. Virüsler her yirmi dakikada mutasyona uğradıkları için onlarla başa çıkmak çok zordur. Ancak bağışıklık sistemimiz birkaç dakikada reaksiyon gösterebilir. Böyle olunca yapmanız gereken tek şey bağışıklık sisteminizi güçlendirmektir. Bundan sonra her şey yarışmada kimin daha hızlı koşacağına bağlıdır. Eğer virüs daha hızlı koşarsa ölürsünüz ama eğer bağışıklık sisteminiz virüsten daha hızlı koşarsa hayatta kalırsınız. Ne yapmalıyım o halde diye sordu. Ben de ona yüksek dozda R G ve G L kullanmasını önerdim. Sonra kendisi Singapur'a geri döndü. Tavsiyelerime uyarak yüksek dozda R G ve G L kullandı ve bağışıklık sistemi yarışı kazandı. Hala bugün bile o virüsün nasıl bir virüs olduğunu bilmiyoruz. Ancak Ganoderma bedeni iyileştirdi. Beden de hastalığı yendiği için teorimiz kanıtlanmış oldu. Benim şu ana kadar karşılaştığım en iyi örnek kesinlikle buydu.
Ganoderma kullanmanın herhangi bir sakıncası ya da yan etkisi var mı?
Pek çok hasta Ganoderma kullanıp kullanmama konusunda kararsız. Bize hastalar eğer çok fazla ilaç kullanırlarsa ölürler diye öğretildi. Ganoderma konusunda bir yanlış anlaşılma var. Ganoderma ilaç değil, o bir gıdadır. Hastalara hasta olsalar da hala ekmek, pirinç ya da türlü türlü gıda tüketmeleri gerektiğini söyleriz. Ganoderma da ilaç olmadığından aynı saydığım gıdalar gibi bir gıda olduğundan güvenle tüketilebilir. Bazı kişiler de Ganoderma tüketirlerse yan etkileri olabileceğinden endişe duyuyor.
Ben de onlara yan etkilerin vücudun bir reaksiyonu, bir sinyali, bir mesajı olduğunu anlatıyorum. Korkulacak bir şey yok. Çünkü Ganoderma'nın yan etkisi yoktur. Yan etkilerin nedeni Ganoderma değil, bağışıklık sistemidir. Hayatta kalıp kalmaman tamamen bağışıklık sistemine bağlıdır. Eğer bağışıklık sistemin güçlüyse hayatta kalırsın. Eğer bağışıklık sistemin çökerse ölürsün. Güçlü bir bağışıklık sistemi etkili bir iletişim sağlar. Size çeşit çeşit reaksiyonlar gösterebilir. Ancak buna bir iki hafta maruz kalırsınız. İzin verin vücudunuz sizinle konuşsun. Bunun bir sakıncası yok. Eğer Ganoderma tüketirseniz vücudunuzu temizlemiş olursunuz ve yeniden güçlendirirsiniz. Korkmayın, sağlıklıysanız da hastaysanız da endişeye gerek yok. Çoğunlukla Ganoderma'yı kimlerin tüketebileceğini soruyorlar. Ben de dünyaya daha gelmeyen ya da hayata veda edenler hariç herkesin kullanabileceğini söylüyorum. Bu hamileler için de geçerli. Bir hamile bebek rahmindeyken de rahatlıkla Ganoderma tüketebilir. seksen, doksan ya da yüz yaşında insanlar da kullanabilir. Yaşları ne olursa olsun. Ganoderma'yı ameliyat öncesinde ya da sonrasında, hastayken ya da sağlıklıyken de rahatlıkla herkes kullanabilir.
Ganoderma kullanımında aşırı doz diye bir şey var mı?
Aşırı dozda pilav yiyebilir misiniz? Ya da ekmek yediğiniz zaman ben aşırı dozda ekmek yedim diyebilir misiniz? Eğer bir şeyi gereğinden fazla tüketirseniz vücudunuz fazlasını atar. Eğer pilavdan fazla yerseniz kilolu olursunuz ama ölmezsiniz. Bu yüzden Ganoderma'da aşırı doz diye bir şey yoktur. Günde otuzar adet R G ve G L tüketen insanlar var. Bazı durumlarda eğer hasta ağır ve kritik durumdaysa hekimler günlük yüz yirmişer adet R G ve G L veriyorlar ve hastalar ölmüyor. Yani Ganoderma'da aşırı doz diye bir şey yoktur. Tıpkı süt, su ya da sayabileceğimiz herhangi başka bir gıdada böyle bir şey olmadığı gibi. Ganoderma bir gıdadır ve öyle değerlendirmek gerekir. Çünkü aşırı dozdan <laughs> etkilenmek söz konusu bile olamaz. Mümkün değil.
Ganoderma'da tavsiye edilen doz ve vücudumuza olan etkisi nasıl?
Hala pek çok insan Ganoderma hakkında yanlış düşüncelere sahip çünkü onu ilaç sanıyorlar. Örneğin günde üç adet kapsül içip güçlü ve sağlıklı olacaklarını düşünüyorlar. Öyle bir şey yok. üç farklı dozaj şekli var. Normal dozajı normal ya da hafif durumlar için öneriyoruz. Ya da ağır ve çok ağır durumlarda uyguladığımız dozajlar var ve bunlar birbirlerinden farklı. Normal durumlarda günlük ihtiyacımızı üç adet kapsül karşılar. Tavsiye edilen doz günde üç ila altı kapsül arasındadır. Eğer biri kendini iyi hissetmiyorsa büyük ihtimalle vücudunda sorunlar meydana gelmiştir. Bu yüzden yarım megadoz kullanmasını uygun görürüz. Yarım megadoz dediğimiz günlük on beş adet R G ve on beş adet G L'dir. Çok ağır durumlarda da megadozu tavsiye ederiz. Günlük otuz adet R G ve otuz adet G L. Belirtilen dozun hastalıklarla ilgisi yoktur.
Tamamen vücudun durumuna bağlıdır. Kısacası eğer vücudun durumu kötü değilse günde üç ila altı arası, vücudun durumu kötüleşirse günde on beş adet, ciddi sağlık sorunlarınız varsa günde otuz adet kapsül kullanınız. Dozajlarla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Yani şeker hastalığı bu kadar, yüksek tansiyona bu kadar ya da kalp hastalığına bu kadar demiyoruz. Çünkü bu bir ilaç değil.
Spirulina ile ilk nasıl tanıştınız?
Bazı spirulina firmaları üyelerimize sürekli saldırıyorlardı. Ganodermamızın amino asidi, omega üçü, omega altıyı ve klorofili içermediğini söylüyorlardı. Bu yüzden ben de spirulina'yı incelemeye başladım. Biz bilim insanlarıyız ve birbirimizle rekabet halindeyiz. Ama spirulina bunun kurbanı olamaz diye düşündüm. Bunu, bunu böyle ele almak gerekir diye karar verdim. Bilim insanlarıyız ve araştırmalar yapıyoruz. Spirulina'yı ne kadar araştırdıysak bizi o kadar büyüledi. Muhteşem bir gıda. Neredeyse Ganoderma kadar iyi olduğunu söyleyebilirim. Ben de örnekler sipariş vermeye başladım. Amerika'dan, Asya'dan, Tayland'dan ve Afrika'dan, çünkü orada tuzlu su spirulinaları var. Malezya'ya pek çok çeşit spirulina ithal ettik ancak hepsi tam olarak uyum sağlayamadı. Laboratuvarlarda onları yetiştirdik ve ardından onları göllere yerleştirdik. Ancak maalesef sonuç olarak yüzde doksanı maalesef öldü. Ancak gerçekten iyi olanlar hayatta kaldılar. Onları alıp laboratuvara götürdük ve çoğaltmaya başladık. Ardından suya geri koyduk. Ancak bu sefer yine yüzde sekseni öldü. Ama zamanla ölüm oranları giderek azaldı ve sonrasında tamamen uyum sağlamaya başladılar. Bugün artık Malezya'da yerleştirildikten iki hafta sonrasından itibaren yılın altı ayı hasat edebiliyoruz. Bu nedenle bizim için çok önemli bir ürün oldu. İnsanlar neden spirulina diye soruyorlar. Çünkü spirulina ve Ganoderma yüzde yüz birbirlerini tamamlıyorlar. Özellikleri birbirlerinden farklı. Spirulina'da nükleik asit yok ancak Ganoderma onunla dolu. Nükleik asit hücrelerin çalışması için çok önemli. Ama başka fonksiyonları da var tabii. Polisakaritler Ganoderma'da yüksek polimerlere sahiptir ama spirulina'da düşüktür. Bu ikisi birleşince polisakaritlerin tam spektrumunu elde edebiliyoruz. Düşük polimerden yükseğe kadar. Ganoderma'da protein yoktur ancak spirulina aminoproteinle doludur. Ganoderma'da omega yoktur ancak spirulina omega ile doludur. Bu yüzden Ganoderma ve spirulina hakkında eğer Ganoderma kralsa spirulina içinde kraliçe olmalı deriz.
Bu ikisi bir arada kullanıldığı zaman gıda tüketimini mükemmel bir şekilde yapmışız demektir. Yani doğru kombinasyon. Bu nedenle bu iki ürünü beraber kullananlardan harika ürün tecrübesi yorumları alırız.
Spirulina'nın tavsiye edilen miktarı ve vücut üzerindeki etkisi nedir?
Spirulina tıpkı Ganoderma gibidir. Onu da R G ve G L gibi kullanmak gerek. Örneğin on beş R G, on beş G L kullanıyorsanız o zaman on beş Spirulina kullanabilirsiniz ya da iki katı. Eğer kanla ilgili bir sorununuz varsa iki katına çıkartılmalı. Bu kadar basit. Bir gıda olarak bakın ve gereğinden fazla aldığınız konusunda asla endişeye kapılmayın. Buna gerek yok.
Sizce neden her gün herkesin Ganoderma ve Spirulina tüketmesi gerekir?
Benim gerçek gıdalarım Ganoderma ve Spirulina'dır. Ganoderma ve Spirulina benim gıda takviyelerim değildir. Onlar benim baş gıdalarım. Çünkü Ganoderma'da dört yüz çeşitten fazla, Spirulina'da iki yüz üç yüz çeşitten fazla besin maddesi var. Bu ikisini kombine ettiğiniz zaman altı yüz yedi yüz besin maddesi almış oluruz ki bu gereğinden bile fazla. Bu nedenle herkesin Ganoderma'yı ve Spirulina'yı baş gıda olarak tüketmesi gerekiyor. Gıda takviyesi olarak değil. Eğer Spirulina ve Ganoderma tüketirseniz almanız gereken günlük besinlerinizi almış olduğunuzdan emin olabilirsiniz. Almanya'ya gittiğimde bana bir şey sordular. Söylediklerine göre Almanya'da pek çok insan depresyondan şikayetçiymiş. Bana göre Avrupa'da depresyon çok ama çok ciddi bir sorun. Sordukları soru şuydu. Avrupa'da, özellikle de Almanya'da depresyonun baş sebebi ne olabilir? Çünkü yeterli beslenmiyorsunuz dedim. Gülmeye başladılar, güldüler ve güldüler. Ama Doktor Lim, bu nasıl olur? Biz burada Almanya'da organik gıdalar tüketiriz ve gıdalarımıza dikkat ederiz. Beslenmemiz nasıl yetersiz olabilir ki dediler. İki çeşit yetersiz beslenme var dedim. Biri yeterince gıda olmadığından kaynaklanır. Hepimizin bildiği gibi Pakistan'da ya da Afrika ülkelerinde insanlar yetersiz besleniyorlar bu yüzden. Ama eğer çok yemek seçersen ve belli gıdaları tüketmezsen tek yönlü ve yetersiz beslenmiş olursun. Bunu nasıl kanıtlayabilirsiniz dediler. Bunu kanıtlamak çok basit dedim. Kanıtlamak için ne Ganoderma'ya ne de Spirulina'ya ihtiyaç var. Sadece bir süpermarkete gidin ve beş altı çeşit sebze alın. Onları güzelce kesin ve bir çorba pişirip için. Eğer iyi besleniyorsanız ve vücudunuzun dengesi yerindeyse bir şey olmayacak. Bu iyi bir haber, ancak yetersiz besleniyorsanız çorbayı içtikten sonra hücreleriniz mutlu olacaklar ve sizi güzel hissettirecekler. Aslında hücreler gerçek anlamda sadece bir çeşit sinyal yollayabiliyorlar, o da ağrı. Bütün vücudun farklı farklı yerleri ağrıyacak ve pek çok reaksiyon gösterecek. İnanın ya da inanmayın ama Almanya'da insanların yüzde yetmiş beşi çorbaya böyle reaksiyon göstermişti. Sonra onlara Ganoderma ve Spirulina kullanmaları gerektiğini anlattım. Sebzelerden daha etkili ve daha önemli olduğu için.
Bu yüzden artık Avrupa'da pek çok insan ana yemek olarak R G ve G L kullanmaya başladı. Yulaflarına, kahvelerine, hatta ekmeklerine R G ve G L ekliyorlar. Avrupa bu konuda doğru ilerliyor.